Yani şimdi bu durumda olsanız girer miydiniz? Yani kesinlikle bir araç anca gidiyor. Evet, biz buradan sola döneceğiz arkadaşlar. Şurada bir giriş mi var? Ne var? Şimdi böyle ışık tutuyorum bununla. Kapıyı bulacağız. Ee, hani kapı kodu? Şurada bir kapı kodu olması lazım ama yok. Şöyle bir şifresi var arkadaşlar. Allah vere bizi bir gören olsa da ışık yansa. Ha, tır burada. Işıkların şurada olduğunu gördüm. Makine burada. Böyle geri geri gideceğiz. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerle beraberim. Çok ürkütücü ve tuhaf bir yerden yükleme yaptım. Hemen izleyelim. Arkadaşlar, an itibariyle böyle bir yerdeyim. Navigasyon bize buradan ileri gitmemizi söylüyor. Şimdi normal şartlarda siz olsanız bu yola girer miydiniz? Arkası da şöyle göstereyim. Yani bir şey de yok. Arkada da bir T yol var. Yani çok dikkatli çıkarsanız çıkarsınız. Geri kalan yerlerde kanal zaten. Şimdi hep beraber ileriye doğru bir gidelim bakalım. Neler yaşayacağız görelim. Gidelim bakalım.
Yolun sonunda sola dönün.
Ha, döneceğiz.
Sonra sağa dönün.
Yani şimdi bu durumda olsanız girer miydiniz? Yani kesinlikle bir araç anca gidiyor. Sol tarafımız, bunlar eriğe benziyor. Erik bahçesi herhalde. Erik mi ne bu? Eriğe benziyor. Sağ tarafımız tarla gibi. Gece karanlıktan bir şey de gözükmüyor. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bir bakmışsınız bu karanlıkta geri geri gidiyoruz.
Sola dönün. Sonra sağa dönün.
Şimdi sola dönüş veriyor ama görmek lazım yani. Sola araba döner mi, dönmez mi? Evet, biz buradan sola döneceğiz arkadaşlar. Dönüş var. Yaşasın, gene kaybolmadık. Gene başımıza bir iş gelmedi. Şuradan bir dönelim hayırlısıyla. Arka teker kanala düşmeden. Şurada da tam şu şey var. Sorun ediyor ama yapacak bir şey yok. Fabrikaya da üç yüz on metre var.
Sağa dönün. Sonra hedefinize ulaştınız.
Şimdi buradan bir sağ yapalım. Şurada yeşil ışıklar yanıyor. Herhalde o yeşil ışıkların olduğu yer olmalı. Şimdi bu saatte böyle yerler kapı duvar olur arkadaşlar. Ee, on yedi palet çilek var arabada. Bu çileği boşaltacağız. Önce bir girişi bulmamız lazım burada. Nereden giriliyor, nasıl oluyor? Sonra rampayı bulacağız. Sonra boşaltma belasına bakacağız. Boşaltacağız. Ondan sonra kafamız rahat olacak. Ama bir giriş çıkışı bir bulalım.
Şurada bir giriş mi var? Ne var? Ne var? Evet, burada iki üç tane rampa var ama bence bakın arkadaşlar, şimdi karşıda rampalar var ama şimdi oraya gidip bodoslamaya girmemek lazım. Çünkü burada bir şey yazıyor bak. L K V diyor bakın. Sarı tabelayı görüyoruz mu? L K V tır demek. Yürü lan diyor işte, bu tarafa doğru yürü diyor. Aa bak burada bizden bir araba daha varmış. Dayım gelmiş, yükünü boşaltmış, boru vaziyeti almış, yatıyor. Güzel. Ee, şimdi burada başka arabalar da var. Biz buradan ha, oh ışıklar yandı, güzel. Biz buradan dört numara boş. İleri doğru gidelim. dört numaraya yanaşalım. Yükümüzü boşaltalım. Sonra bu dayının yanaştığı yere biz de yanaşalım. Biz de istirahatimize bakalım. O yükünü boşaltmış tabii. Keyfi yerinde yatmış. Şimdi böyle biz bir görüyoruz mu? Her yer tarla. Şimdi bir geri geri biraz gidelim. Bu sefer e, gece olduğu için arkadaşlar içeri giriş çıkış nasıl oluyor? Hepsini göstereceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. Arkaya geçip kapakları açacağım. Şimdi geri geri bir yanaşalım arkadaşlar. Hemen sıcağı sıcağına. Bu arada saat de e, gece iki arkadaşlar. Sabahtan beri ayaktayız. Gece iki oldu, hala ayaktayız. Şimdi buraya tırların arasına yanaşıyorum. İndiğimizde göreceksiniz yanaştığımız yeri. Sağım solum tır. İki tırın arasına ışıklar da var. Gözümüzü alıyor biraz ama artık yanaşacağız bir şekilde. Biraz da sağlı gitsek iyiymiş ya. Evet böyle tamamız. Şöyle yanaştık arkadaşlar şimdi. Ah, arabanın anahtarını içinde unuttum. Arabanın anahtarını alayım çünkü her şeyim arabanın içinde. Onu riske edemem. Alıp kapıları kilitlemem lazım. Şimdi böyle ışık tutuyorum bununla. Kapıyı bulacağız. Karanlık biraz hava. Hah, aydınlandı. Gördü beni, aydınlandı. Şimdi bu şekilde burada bir kapı kodu olması lazım. Ee, hani kapı kodu?
Arkadaşlar şurada bir kapı kodu olması lazım ama yok. Ben şu işi bir çözeyim. Şimdi öbür taraftaki kapı başka kapıymış. Yani bu dört tane rampa var. dört beş tane bu öbür başında. Bizimkisi bu taraftaymış. Şöyle bir şifresi var arkadaşlar. Girdik şifreyi. Gördüğünüz gibi kapı açıldı. Tabi burası da kapkaranlık. Allah vere bizi bir gören olsa da ışık yansa. Görüyorsunuz arkadaşlar ne şartlar altında çalışıp ışığı yakacağım şimdi. Eğer ışık mışık bulmam lazım yani bir şeyler. Belki yürüyünce açılır. Biz tırı buraya mı yanaştırdık? Hangisine yanaştırdık? Ha, tır burada. Şimdi buradan şu kapıyı açmamız lazım ilk başta. Evet, şu olabilir. Bunu açtık. Açtık da bu lambaları nasıl yakacağız ya? Allah Allah. Şu rampayı da bir kaldıralım. Hadi in bakalım aşağıya. Bu da tamam. Şimdi bunu da hallettik ama gel gör ki ışıkları yakmamız lazım bir yerden. Ben şu ışıkları bir bulayım önce. Yani şöyle göstereyim. Mal burada hazır. Şuraya bir yere boşaltacağız. Ama fabrikanın içi görüyorsunuz. Soğuk hava deposu burası. Zindan gibi. Ee, bir şekilde ben şu ışık işini çözmem lazım. Uzun uğraşlar sonunda ışıkların şurada olduğunu gördüm. Açtık. Şimdi boşaltmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir tane şu akülü zımbırtılardan ayarlayacağız ama her şeyden önce arabanın arkasını bir açalım. Hazırlayalım buraya bir şu e, gergileri çıkaracağız. Şu paleti buraya koyacağız. Ondan sonra geri kalanları karşıya açacağız.
Ondan sonra işimiz bitecek. Taktık makineyi arkadaşlar. Makine burada. Böyle geri geri gideceğiz. Şimdi ben yükü boşaltmaya başlayayım. Devamını çekeceğim. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde boşalttım. Totalda sekiz on dakika anca sürdü. Çünkü bu makineler çok seri. Üzerine binildiği için hem insanı yormuyor hem de hızlı gidiyorlar. Hemen kendi paletlerimizi buraya koyduk. Şimdi boşalttığımız paletlerin yerine şuraya indirdim malları da. Şu şekilde. Evrakları üzerine koydum. Resimlerini güzelce çektim. Şimdi e, boşalttığımız paletlerin yerine depozito paletlerin yerini bulacağız. Onları da buraya koyup şu gergilerden vurup işimizi bitireceğiz hemen arkadaşlar. Ben hemen makineye binip paletleri aramaya başlayayım. Çünkü buraya daha önce yük getirmedim. Paletleri mutlaka almam lazım. Şimdi bunu da hallettik arkadaşlar. Paletleri buldum. Paletler şu laylonlu yerin arkasındaymış. Bunu yine aldığımız gibi şarja taktık. Şimdi buradan şu düğmelerden evet. Şöyle. Tamam. Hadi yine aşağı uğraştırma beni. Evet, o da tamam. Hemen şuradan da aa, bazıları basıyorsun bırakıyorsun. Kendi kendine iniyor. Bu bırakmayacaksın. Elinde tutan modellerdenmiş. Tutuyoruz bakalım. Ulan kağıtlarımı yırtma sakın. Zaten yırtıldı. Bu da tamam. Bunu da hallettik. Evrakları üzerine bıraktık. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu saatte bunu danışabileceğiniz hiç kimse yok. Her şeyi kendiniz halletmek zorundasınız. Ee, düğmeler burada. Gördüğünüz gibi kapandı ve karanlık oldu. Dışarı çıkalım. Arabamızın yanına gidelim. Evet. Kapı da kilitlendi. Tamam. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz. Evet. Arabamız da burada. Şimdi buradan çıkaracağım aracı. Şu bizim diğer aracın yanına park edeceğim. Ondan sonra istirahate geçeceğiz. Evet arkadaşlar, saat iki gibiydi yanaşırken. Şu an saat ikiyi kırk geçiyor gece. kırk dakikada hallettik boşaltmayı. on yedi palet boşalttık. Evraklarımızı üzerine astık. Fotoğraflarını çektik. Ee, boş paletlerimizi alıp rampadan karşıya geçip arabayı harmanladık. Geri geri yanaştık. İşimiz bitti. Ee, şimdi yatacağız.
Yarın sabah gündüz gözüyle bir daha e, buraları size gösteririm nasıl bir yer olduğunu. Köylük bir yere benziyor. Çünkü gece gördüğünüz nasıl yerlerden geçtik. E, buranın çıkışını da sizin için gündüz çekerim. Şimdi burada önemli olan e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Size söylemek istediğim. Hani e, bu ve bizim bu işe ve buna benzer işlere Türkiye'den bakarken arkadaşlar hemen gideriz, yaparız. Yani sonuçta ne olacak ki falan gibi oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar, gece şu an saat iki, iki buçuk. Bu saatte ulaşabileceğiniz hemen hemen hiç kimse yok kadar e, az. E, çoğu insan, bak şimdi bu adam, yandaki adam uyuyor. Muhtemelen telefonu sessizdedir. Bu saatte hiçbir şey olmayacağı için e, başkaları da uyandırmasın diye adam uykusuzdur, sessiz almıştır. Bu adama bir şey soramazsınız. Anca yolda belde denk gelen birisi olacak ki grup, e, sizin şirketinizden e, orada olur. Bir de bizim şirkette böyle çok fazla şoförlerin kendi arasında samimiyet söz konusu değil. Yani bizim kendi grubumuz gibi falan değil. E, kaç kişiye ne soracaksın? E, bir grubumuz var ama çok fazla yazan yok, Drivers grubu gibi. <coughs> Yani e, şimdi buraya sadece araba sürmek değil. Mesela buraya geldim, ben ilk defa gelmişim. E, sistemi çok iyi bilmiyorum yani buranın sistemini ama eğer ki size e, gece bir yere boşaltmaya giderken tor kod verdilerse, yani kapı kodu verdilerse bilin ki orada kimse olmayacak. Siz boşaltacaksınız ya da siz yükleyeceksiniz. Bana gelen iş emrinde e, tor kod vermişlerdi. Yani kapı kodu vermişlerdi. Bu da ne demektir? Benim e, burada boşaltmayı kendim yapacağım anlamına ve kimsenin olmayacağı anlamına geliyor. E, geldik mesela bir kapı vardı, gittik baktık e, kod numarası, yani kodlayacak yer yok. Meğer binanın öbür tarafında bir kapı daha varmış, rampanın öbür başında. Oraya gittik, bulduk. Sonra ışıkları bulamadık, aradık, ışıkları bulduk. E, sonra portifi bulduk, sonra paletleri bulduk. İşte bunların hepsini e, yapabiliyor olmanız lazım. Yani adam, ben çok gördüm, geldi baktı kapı kapalı, geldi vurdu kafayı yattı. E, sabah dokuzda kalktı, e, mal yok. Bütün arabalar mal beklemişler, haberi yok. E, ortalık çarşı pazar karıştı ondan sonra gibi buna benzer yani <coughs> sorunlar yaşanabilir. O yüzden biraz uyanık olmak lazım. E, bu saatte çünkü fikir alıp verebileceğiniz kimse yok. Daha önceden bunlara antrenmanlı olmanız lazım. Eğer ki biri de size işi öğretiyorsa muhakkak iyi dinlemeniz lazım. Şimdi ben yatıyorum arkadaşlar. Saat neredeyse üçe gelecek. Bir iki, bir iki lokma bir şey atıştırırım. Yatacağım. Sabah gündüz gözüyle burayı çekip bir de buranın çık- çıkışını çekeceğim sizin için. Bakalım nasıl bir yermiş.